Günler, ben Onur. İnşaat yükseltme, asker aa, üretimi, yükseltme vesaire. Bunlarla ilgili birkaç kısa kısa video çekeceğim. Bu inşaat yükseltme ile ilgili. Burada stratejiniz nasıl olmalı? Şu anda hani biraz kaçırdık gibi, artık oyun geçti. Herkes on altı, on yedi, on sekizinci seviyelerde ama ikinci bir sunucuda ben ikinci bir hesap açarsınız. Kardeşiniz başlar vesaire. Bu tip durumlarda sıfırdan başladığınızda aklınızda olsun. Birkaç ipucu vereceğim. İnşaatlar nasıl yükseltilir? Sonuçta bu bir uzun zamanlı strateji oyunu. İlk yirmi seviye biraz şey, hızlı gidiyor. yirminci seviyeden sonra artık yirmiye geldiğimizde birçok kişi birkaç gün içinde on sekizlere, on dokuzlara, yirmilerini tamamlayacaktır. iki üç gün, dört gün içinde. İnşaat sürelerimiz bir, birer güne, bir buçuk, iki günlere çıkacak. O zaman biraz rahatlayacağız. Şu anda olan oldu ama hala toparlayabiliriz. Hani bazıları için pratik birkaç bilgi vereceğim. Herkesin oyun şekli farklıdır. Yaptıkları görevler, kimisi çok ilgileniyor, kimisi az ilgileniyor, kimisi soyuluyor, kimisi bazı görevleri unutuyor. Sonuçta binalarınızı farklı farklı geliştirdiniz. Dolayısıyla herkesin kendine göre farklı bir strateji belirlemesi gerekir. Bu konuda ben bir şey söyleyemem. Ancak her oyuncunun en azından asgari seviyede yapabilecekleri var. Bu asgari seviyeyi bile şöyle bir ekipteki otuz kırk kişi, elli kişi düzgün bir biçimde yaparsak bu herkesin yararına olur. Sizin de yararınıza olur. Burada birinci stratejimiz, birinci stratejimiz şudur. Gün içinde oyunu oynamıyorsanız bile kısa gelişimlerinizi gün içi tamamlayın. üç saatlik, beş saatlik, sekiz saatlik gelişimlerinizi oyuna sıfırdan başladıysanız birçoğu öyledir ama kısa olanları gün içi tamamlamaya çalışın. Şöyle söylemek istiyorum. Burada mesela şey var. Kışlam var. Yükselttiğim. Yükseltmede orijinal zamanı gösteriyor bu sağ tarafta. on iki saat, bize sekiz saat olur diyor. sekiz saat on üç dakikaya tıkladığımda bu yaklaşık yedi buçuk saat, yedi saat kırk beş dakika bir şey göstermesi gerekiyor. Bunun nedeni ittifakta ayrıca, ittifak yardımlarında ayrıca inşaat hızlandırmaya bazı puanlar verdik. Bundan dolayı bir de ittifak yardımının üstüne tıkladığınızda bu sekiz saatlik yükseltme örneğin ne zaman biter? yedi yedi buçuk saat içinde tamamlanır en geç gibi. Dolayısıyla dört saatlik bir geliştirme bulduğunuzda bu üç, üç buçuk saate tamamlanır. İttifak yardımıyla üç saat, dört beş saat araları üç saatte tamamlarsınız. Sabah kalktınız, beş saatlik bir geliştirme yaptığınızda saat on bir gibi bu hazır, hazır olur. Binanız yükseltilmiş olur. Saat on birde iki dakika girersiniz. Bir sonraki yükseltmeyi yaparsınız gibi. Aa, akşam ne yaparsınız? Akşam da on on iki saatlik bir geliştirme bulursunuz veya on beş saatlik, on yedi saatlik. Bu size on üç on beş saat olur. İttifak yardımıyla on ikiye falan düşer. Akşam onda yaparsanız sabah onda devralırsınız veya on iki saatten sekiz on saatlik bir şey bulursanız oyuncular hafta sonu özellikle gece yarılarına kadar etkin. Hani akşam gece yarısına doğru o saat gece on birde örneğin on saatlik bir on on iki saatlik bir geliştirme bulursanız bunu on saatte tamamlarız der. Aa, İttifak yardımlarıyla yarım saat kırk dakika vesaire de kazanırsınız. Sabah yedide teslim alırsınız. sekizde kahvaltınız bittiğinde inşaatlarda kesin bir biçimde şeydir, aa, açılmış olur. Dolayısıyla gündüz iki üç saatlik, beş saatlik geliştirmelerinizi kısa kısa yapıp uzunları geceye bırakırsanız, aa, telefonla en az sürede ilgilenerek en yüksek geliştirme yapmış olursunuz. Hem gün içi rahat edersiniz. Akşam chatlere katılmak istiyorsanız veya gündüz zamanınız varsa bu şekilde telefonu en az sürede kullanarak kısa kısa giriş çıkışlar yaparak en yüksek verimi almış olursunuz. Bu bir. Her oyuncunun yapması gereken, hani telefonla chatleşmek istersiniz, chatleşirsiniz, ona ben karışmam ama benim işim gücüm var, ilgilenemiyorum diyorsanız telefonla, böyle bir strateji en az süreyle size maksimum verim aldırır. Bu bir. İki, bazı binaları geliş, karargah geliştirebilmeniz için bazı binaları geliştirmenizi size so-, zorlar. Aslında oyun az sayıda bina ile dönüyor. Karargah yükseltmek istiyorsanız karargahınız budur. Kışlalarınız bunlardır. Tatbikat alanınız budur. Duvar budur. Başlarda bir hastane sordu, en az on seviye budur. Bir de şu teknoloji merkezimiz var, budur. <clears throat> Seviyeyi bunlarla yükseltiyoruz. Ancak savaş çıktığında hastanenizde yeterli yer yoksa, ki hiçbir zaman olmayacak, ki kışlalarımızda asker üretme özelliği bunun için var. Aa, bir savaş çıktığında bu hastaneleriniz, şu topçu merkezi, şu helikopterimiz, uçak merkezi, bir de tank merkezimiz. Savaşa da bunlarla giriyoruz ve şu geliştirmelerin üçüyle. Ve piyadelerimiz var şu kışlaların şeyde, tatbikat alanının içinde, savaşa da bunlarla giriyoruz. Dolayısıyla geliştirmelerimiz tatbikat alanı, kışla, karargah, teknoloji merkezi, savaşlarımız, burada ürettiğimiz askerler, hastane ve şu tank merkezi, top merkezi, füze merkezi ve kahramanlar. <clears throat> Seviyelerinizi yukarı atmak istiyorsunuz. O zaman ne yapabilirsiniz? <clears throat> Şimdi bunları olabildiğince ben mesela karargah on sekizdeyim. Kışlalarım bu on dört, bu on yedi, bu on yedi. Tatbikat alanı on yedi. Bunları üç aşağı beş yukarı hep aynı seviyede. Duvarıma bakalım. Duvarım on sekiz. Bunları üç aşağı beş yukarı birbirine paralel götürmeye çalışıyorum. Yetiyor mu? Yetmiyor. Burada bakın kışlam var on dört. Burada kışlam var on üç. <clears throat> Dolayısıyla hepsi yetmiyor. Yetirmeye çalıştığınız kadar. Ancak şöyle bir durum var. dört, on yedi, on yedinci seviye karargah için örneğin on yedinci seviye kışla istiyor. Bir tane kışlanızı yükseltmeniz yeterli. Diğer inşaatınızı geliştirme merkezine veya tatbikat alanına verebilirsiniz. Seviyeyi atladıktan sonra diğer kışlalarınızı yükseltirsiniz gibi gibi. Burada hani neyiniz eksikse, nereniz eksikse oranın dağıtımını siz yaparsınız. Burada karar sizin. Veya bunları toplayarak da gelebilirsiniz. Ancak savaşın yoğun olduğu dönemlerde, özellikle oyuna girdiğiniz anda, ilk on seviyede, on beş seviyede vesaire bu tip durumlarda inşaatlarınızı vesaire hiç boş tutmamanız, kışlalarınızı da yükseltmeniz seri bir biçimde gerekiyor. Ayarlamalarını elinizden geldiğince, gücünüz yettiğince bu şekilde yapmalısınız. Önceliğiniz bunlar olmalı. Tarlalar değil. Neden tarlalar değil? Ben oyunun başından beri ne altın ne demir ne buğday sıkıntısı çektim. Bu tarlaları hani sırf boş durmasın ya da silahlanma yarışında inşaat günlerinde puan alabilmek için yükselttim. Aa, hani hepsinde bugün bile karargah yükseltiyorum. Bir şey yaptım. Hepsinden en az altmışar milyon demir, altmışar milyon altın, hepsinden altmışar milyon var. Hiçbir zaman sıkıntısını çekmedim. Dolayısıyla inşaat haklarınız var. Bu bir tane. Ben ikincisini satın aldım. Belki üçüncüsünü de alacağım şimdi. iki üç inşaatınızın olması ve bunları tarla dışında, maden dışında, bunları yalnızca silahlanma yarışı var. Şimdi V S'de şehir inşaatı var. Bu tip dönemlerde kullanabilirsiniz. Hani inşaat haklarınızı kışlaya, tatbikat alanına, karargaha ayırın. Şeye değil. E, on bin altın veriyor, yirmi bin altın veriyor, on tanesi yüz bin verecek. on günde üç beş milyon, on milyon veriyor. Ben her gün kırk milyon, kırk milyon harcıyorum. Hani inşaat haklarımı tarlaya harcasam da olur, harcamasam da olur. Hani zorunlu olmadıkça harcamıyorum. Boş vakitlerimde vesaire. Hep kışlalara, hep hastanelere, tatbikat alanlarına, füze uçak merkezlerine, buralara kullanıyorum. İki tane inşaat hakkım var şu an. Dolayısıyla böyle bir strateji belirlemesi her oyuncunun. Ha, normalde demir sıkıntısı çekenler var, çekmemeniz gerek. Görevlerden falan yağıyor çünkü. Bu önemli.
Bunun dışında bunun bir numarası yok. Her oyuncunun farklı gelişimi var. Her oyuncu farklı farklı yerlerden geliştirdi. Ben yalnızca asgari tarafı söyledim. Hani iki kışlanızı çok geliştirdiniz, biri az kaldı, üçüncü vardı yoktu. Bunlar oyuncudan oyuncuya göre değişir. Onlar sizin kararınız. Hani inşaat değiştirmenin bunun dışında zaten on tane bina iki de kahraman çevresinde dönüyor. Gerisi etkinlik. Bu on tane binayı biri karargah yükseltme, birinci grup, ikinci grupta silah güçlerinin arttırılması, işte gelişim merkezi, topçu füze merkezi vesaire. on tane bina var iki kategoride. Kahramanlarınız ve geliştirme merkezinizde yaptıklarınız var. Asker üretimi var. Bu dört başlıkta dönüyor. Beşinci başlıkta etkinliktir. Hepsi bu. Çok karmaşık değil. Video on dakika oldu. Bunu üç, bir sonraki videoları üç beş dakikaya çekmeye çalışacağım. Bitmiştir bu kadar. Sorunuz olursa sorarsınız yine.